Bu dersimizde ekrana ilk oluşturduğumuz tetrominoyu yerleştirirken mevcut dörde dörtlük bulunuş şekillerinden dolayı üst tarafta birinci satırda bulunan boşlukları iptal etme işlemini yapacağız. Yani örneğin ilk başta I geldiği andan itibaren gördüğünüz gibi ilk satırı boş. Bunu hemen bir satır yukarı kaydırmak gerekecek. Diğer taraftan örneğin T geldi, yine kaydırmak gerekecek. L geldi, yine ilk satır boş olduğu için kaydırmak gerekecek. Ama J geldiği andan itibaren kaydırmak gerekmeyecek. Gördüğünüz gibi en üst seviyeden başladığı için. Bunun dışında Z geldiği için yine bir satır olacak. O gelirse yine kaldırmayacağız. Bu tip işlemleri eğer birinci satırdaki bütün değerler sıfır ise row'u bir satır yani eksi bire çıkartacağız. Standart olarak biz sıfır olarak kullanmıştık. Bunu eksi bir yapma işlemine e, devam edeceğiz. Bunun için hemen e, küçük bir müdahale edeceğiz. Ekranda gördüğümüz gibi row'u oluşturduğumuz yere küçük bir müdahale edeceğiz. Burada hemen müdahalemizi yapalım. Öncelikle mevcut yukarıda belirlediğimiz tetromino'ya göre, yani current tetromino'ya göre tetrominos dizisi içerisindeki current tetromino'ya göre bunun sıfırıncı indeksindeki sıfırıncı yani ilk satırın ilk yani ilk şeklin ilk satırı içerisinde eğer sıfır varsa, hepsi sıfırsa direkt olarak eksi bir yapacağız row'u. Bunun için sıfıra göre kontrol etmektense bir var mı yok mu olarak kontrol etmemiz daha doğru olacak. Bunun için de index of kullanabiliriz. Index of bir değerini kullanacağız. Eğer eksi bire eşitse ki index of eksi bir e, olarak bize e, sonuç döndürecek. Eğer bir yok ise, içerisindeki değer eğer yoksa direkt olarak bize döndüreceği değer, O'yu büyük yapmamız gerekecek. Bize döndüreceği değer eksi bir olacak. Var ise ilgili birin indeks numarasını döndürecek. Bu şekilde eğer eksi bir ise demek ki birin satırı boş demektir. Ve biz de e, t row'u sıfır değil eksi bir olarak güncelliyoruz. Yani yukarıda sıfır yaptık. Eğer bu şart gerçekleşiyorsa eksi bire çekerek işlemimizi bitirmiş olacağız. Testimizi yapalım. Ctrl Enter. Ve gördüğünüz gibi J geldi. J zaten en üst seviyeye yapıştığından dolayı J'de bir işlem yok. Tekrar kontrol edelim. Yani tekrar e, çalışmasını sağlayalım. Bu arada bir hatamızın olduğunu gördüm. Navigate. Evet, biz uint olarak belirttiğimiz için uint sadece pozitif tam sayı alacağından dolayı biz bunu e, böyle bir güncelleme için hemen uint değil int olarak güncelliyoruz. Diğerini güncellemeye gerek yok. Tekrar testimizi yapalım. Ve gördüğünüz gibi Z karakteri geldi. Grafikte bakalım. Z'nin üstünde bir boşluk var ve biz bu işlemi yaparak gördüğünüz gibi üstteki boşluğu almış olduk. Bu şekilde de grafiğimize küçük bir optimize, yani ilk yerleşim kısmını da küçük bir optimize yaparak devam etmiş olduk.